Herkese selam Westeros hayranları, toplanın çünkü gündeme bomba gibi bir haber düştü. Biz de tabii ki hemen sizin için tüm detayları bir araya getirdik. H B O daha üçüncü sezonu bile görmeden dizinin geleceği hakkında inanılmaz bir karar verdi. Gelin bakalım bu büyük hamle neymiş? Evet, işte o büyük haber bu. House of the Dragon resmi olarak dördüncü sezon onayını aldı. Bu, H B O'nun diziye olan sarsılmaz güveninin en net kanıtı olsa gerek.
Peki, tamam, onay geldi ama bu duyurunun içinde başka neler var? Şimdi gelin kesin olarak bildiğimiz her şeyi bir masaya yatıralım.
Bakın, duyurunun kendisi kadar yanında getirdikleri de heyecan verici. H B O C E O'su Casey Bloys bu onayı yirmi Kasım iki bin yirmi beşte duyururken bize üçüncü sezondan iki tane de nefis fotoğraf hediye etti. Birinde Kraliçe Rhaenyra'yı görüyoruz, Emma Darcy canlandırıyor, tacının ağırlığı altında düşünceli bir halde. Diğerinde ise Matt Smith'in Daemon Targaryen'ı o efsanevi kılıcı kara kız kardeşle savaşın tam ortasında. Yani bu kareler bizi adeta fısıldıyor. Yine kan, yine entrika, yine gerilim dolu bir sezon bizi bekliyor.
O zaman takvimleri ayarlama vakti geldi. Üçüncü sezon için iki bin yirmi altı yazını da ekleyeceğiz. Az önce onaylandığını öğrendiğimiz dördüncü sezon içinse iki bin yirmi sekiz yılına kadar sabretmemiz gerekecek.
Şimdi gelelim bu haberin en ilginç, en kafa karıştıran kısmına. Dördüncü sezon onayı harika. Peki ya bu bir sonun başlangıcıysa?
Yani dördüncü sezon onayı süper bir haber ama aynı zamanda akıllara hemen şu soruyu getiriyor. Bu, Targaryen İç Savaşı'nın son perdesi mi olacak?
İşte işin kilit noktası tam da burası. Dizinin yaratıcısı Ryan Condal daha önce hep dört sezonluk bir plandan bahsetmişti. Ama H B O'nun bu son duyurusunda çok dikkat çekici bir detay var. Hiçbir yerde final sezonu lafı geçmiyor.
Yani durum tamamen değişmiş gibi duruyor. Önceden hem Ryan Condal hem de George R R. Martin dört sezonu işaret ederken şimdi dizinin sonu için belirsiz deniyor. Neden peki? Muhtemelen dizinin yakaladığı bu devasa başarı yaratıcılara hikayeyi daha derinlemesine, daha rahat işleme fırsatı verdi. Nihai kararın dördüncü sezon yazıldıktan sonra verileceği söyleniyor. Bu da demek oluyor ki ejderhaların dansı sandığımızdan çok daha uzun sürebilir.
Şimdi de bu haberin aslında çok daha büyük bir resmin parçası olduğuna, H B O'nun Westeros için nasıl çift koldan ilerlediğine bir bakalım. Aynen öyle. Çünkü aynı sunumda Game of Thrones dünyasının geleceğine dair bir başka dev adım daha atıldı. Karşınızda A Knight of the Seven Kingdoms. Bu dizi, Martin'in o çok sevilen Dunk ve Egg hikayelerine dayanıyor. Yani House of the Dragon'dan yaklaşık bir yüzyıl sonrasına çok daha farklı, daha gezgin bir Westeros'a gidiyoruz.
Ve H B O'nun bu diziye ne kadar güvendiğinin kanıtı da şu: İlk sezon on dokuz Ocak iki bin yirmi altıda geliyor ama asıl bomba bu değil. H B O diziye o kadar inanıyor ki biz daha ilk bölümü bile izlemeden ikinci sezon onayını şimdiden vermiş durumda.
Peki, bütün bu duyuruları alt alta koyduğumuzda bizim için, yani biz hayranlar için ne anlama geliyor bu? Westeros'un ekranlardaki geleceği nasıl şekilleniyor? Sonuçta tablo çok net, değil mi? Elimizde en az iki sezonu daha kesinleşmiş bir House of the Dragon ve daha başlamadan iki sezon garantilemiş bir A Knight of the Seven Kingdoms var. Bu H B O'nun Westeros markasına yatırım yapmaktan hiç çekinmediğini gösteriyor. Yani işin özü şu, Game of Thrones'un o çok tartışılan finalinden yıllar sonra bile Westeros'a olan ilgi gram azalmadı, H B O da bu dünyaya yatırım yapmaya sonuna kadar kararlı. Kısacası ejderhalar, şövalyeler ve entrikalar daha uzun bir süre bizimle olacak gibi görünüyor.
Madem H B O bu evrene bu kadar büyük yatırım yapıyor, o zaman soru şu, sırada ne olmalı? Bu zengin dünyanın başka hangi köşesini, hangi zamanını ya da hangi ailesini ekranlarda görmek istersiniz? Fırsatlar gerçekten de sonsuz.